Konut sahibi olmak isteyen milyonlarca insanı ilgilendiren Yeni Evim Konut Finansman Programı'nın detayları açıklandı. Üçüncü bölge kapsamında yer alan Samsun'da iki milyon T L'ye kadar finansman desteği verilecek. SATEM Başkanı Mevlüt Oral, Samsun üçüncü Bölge iki milyon T L'ye kadar konut kredi desteği sağlanacak. Konut almak isteyen vatandaşlar için çok güzel proje, hükümetimiz vatandaşlarımızın konut sahibi olabilmesi ve inşaat sektöründe çarkların dönebilmesi için fırsatlar sunuyor, değerlendirmek lazım şeklinde konuştu. Gayrimenkul sahiplerine çağrıda bulunan Mevlüt Oral, devletimizin açıkladığı kampanyayı gördükten sonra bir virgül beş milyon T L'lik konutun fiyatını iki milyon Türk lirası yapmayın. İnsanlar ev sahibi olsun, piyasa canlansın ifadelerini kullandı.